Merhaba arkadaşlar, Hedişin Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size e, bonbon modelini anlatacağım. Bebek yeleklerinde, kazaklarda, e, bebek battaniyelerinde, tulumlarda kullanılan çok güzel bir model. E, ben benim Instagram sayfamda da var e, bunun modeliyle örülmüş tulumlar, bakabilirsiniz. Hemen şimdi anlatıma geçeyim. Şişimizde yirmi yedi ilmek atıyoruz. Hemen hızlıca ben atayım. yirmi yedi ilmeğimizi attık e, buraya. E, yirmi yedi ilmeğimizi attık şimdi. İki diş haroşa yapacağız arkadaşlar. Hemen hızlıca ben iki diş haroşa yapıyorum. Haroşayı bilmeyenler için önden de düz, arkadan da düz yapıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bütün ilmeklerimizi önden ve arkadan iki sıra olacak şekilde düz yapıyoruz. O şekilde de haroşa oluşuyor. Şu an ilk ilmekleri biraz sıkı attığım için ben siz biraz daha bol bırakın arkadaşlar. İlk haroşamız şu an oluştu. Bir defa da öbür taraftan geldiğimde ikinci haroşa da oluşacak. Şimdi ben size göstereceğim ilk haroşamı. Bakın örgümün düz tarafı burası ve ilk haroşam oluştu. Şu an ön taraftan, pardon, bir defa daha gideceğim dedim ama iki defa gitmem lazım. Buradan düz, arkadan tekrar düz geldiğimde ikinci haroşa oluşacak. Şimdi bilenler diyebilir yani bu kadar da hani şey anlatıyorsunuz, çok ayrıntılı anlatıyorsunuz falan diye. Ama şey hani bir hiç bilmeyenler, hiç daha örgüye yeni başlayanlar için hani belki eksik bile anlatıyor olabilirim onlar için. Bilenler buraları böyle hızlandırıp geçebilirsiniz. Ben hani daha yeni başlayanlar, örgüde daha yeni olanlar için en ayrıntısına kadar vermek istiyorum. Şimdi ikinci haroşam da oluşacak ön yüzde.
Keşke en başında ilmek atmayı da gösterseymişim. Şu an bunu söyledikten sonra o aklıma geldi. Hani yeni başlayanlar için, ama onun için de ayrı bir video çekmeyi düşünüyorum. İlmek atma şekilleri, her, herkes farklı bir ilmek atma şekli var. Ama hani ilk yeni başlayanlar hani anlaması biraz zor oluyor. Açıkçası hani ben de bu işe yeni başladığımda hani ilmek atmakla başlanıyor gerçekten. Onun için de bir video çekmeyi düşünüyorum ileride. Evet, bu şekilde iki diş haroşamız oluştu. Daha sonra şimdi düz örgümüze geçiyoruz. Önden düz, arkadan ters yaparak düz görünecek örgüye geçiyoruz. altı sıra olacak şekilde düz örgü öreceğiz bundan sonra. Artık bonbonlarımızı yapacağız ondan sonra da. İlk şeyde altı sıra düz örüyoruz. Önden düz, arkadan ters. Yine buradan düz örüyorum. Biraz yavaş örüyor olabilirim şu an. Hani siz görün diye bu şekilde ördüğüm için. Kusura bakmayın. Şimdi bu mil, bu şişle, ben mil diyorum ama çoğu insan şiş diyor. Bu niye, neden bu şişle örüyorsunuz diyeceksiniz. Ben de bu şişlerle örmeye alıştım. Yani şunu bu şişe ördükten sonra geçirdim. Ee, yani bilmiyorum, artık bunu öre öre buna elim alışmış. Bu şekilde bununla örmeyi seviyorum. Yani küçük bir şey de olsa, büyük bir şey de olsa. Yani beni zorlamıyor. Daha kolay ördüğümüzü düşünüyorum bununla. Şu anda arkadan da ters gidiyorum arkadaşlar. Önden düz, arkadan ters. Aslında çok basit bir model. Bir de çok çabuk hani insanın kavrayabileceği şekilde olan bir model. Şimdi ikinci sıraya gittik. Üçüncü sıramızı gidiyoruz. Önden üç, arkadan üç sıra olacak arkadaşlar.
Şimdi biliyorum ki herkes evde, insanlar artık kendini oyalayacak bir şeyler arıyorlar. Herkes kendini e, mutfağa <laughs> vermiş durumda çoğu insan ama birçoğu da böyle örgüye, yeni değişik hobiler denemeye başladı. En azından hani bu da belki benden bir katkı olur evde olanlara. Şimdi dördüncü sıramı gidiyorum. Şimdi bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş oldu. Evet, buradan bir daha gideceğim. Arkadan da geldiğimde artık bonbonları yapmaya başlayacağız. Şimdi son sıramı da örüyorum arkadaşlar. Arkadan girip ondan sonra bonbon yapmaya geçeceğiz. Ben bir de şunu düzeltmek istiyorum arkadaşlar. Videonun başında yirmi yedi ilmek dedim yanlışlıkla. yirmi yedi ilmek değil, yirmi dokuz ilmekle yaptım. Ama yirmi yedi ilmekle de yapsanız sıkıntı olmaz. Zaten tek sayılara tam düşüyor model. üç sırada bir tekrar söktüğümüz için yani denk düşüyor. Sıkıntı olmaz sizin için. Evet arkadaşlar, önden üç sıra, arkadan üç sıra, altı sıra oldu. Şimdi modelimizi bırakmaya başlıyorum. Size bir ya da iki defa göstersem zaten anlarsınız. Bakın şimdi bu e, kenarlarda ikişer ilmeği normal örüyorum. Yani yine düz örüyorum. iki ilmek ördüm. Kenar ilmeğimden sonra bir ilmek ördüm. Şimdi buradaki ilmeği bir, iki, üç, dört defa söküyorum arkadaşlar. Buradaki ilmekten alıp alttan bu şekilde örüyorum. Şimdi tekrar bir daha göstereyim. üç, şimdi üç tane düz ilmek örüyorum. iki, üç. Dördüncü ilmeğimi dört defa söküyorum arkadaşlar aşağı doğru. iki oldu. üç, dört. Ve bu ilmeğin içine girip bunları da üstüne alıp bu şekilde örüyorum. Şimdi tekrar yine bir, iki, üç ve dördüncüye geldim. Yine söküyorum. iki, üç, dört. Dördüncüyü en alttan bu şekilde dört defa söküp alıyorum. Şimdi tekrar bir, iki, üç ilmek örüyorum. Dördüncü ilmeğimi bir, iki, üç, dört tane söküyorum ve söktüğüm ilmeği alıyorum. İlmekten örüyorum. bir, tekrar üç ilmek örüyorum. iki, üç. Buradan yine bir, iki, üç, dört. dört tane söküyorum. İlmekleri üstüne alıp o şekilde örüyorum. bir, iki, üç tane örüyorum. Dördüncüyü söküyorum. iki, üç, dört. Ondan sonra buradan örüyorum. Şimdi yine üç ilmek, bir, iki, üç ilmek örüyorum. Galiba ben eksik ördüm. Neyse şunu sökeyim arkadaşlar. Sıkıntı olmaz. iki, üç, dört. dört tane söktüm. Buradan alıyorum. Tek şey benim burada tek ilmeğim kalmış oldu. Tek ilmek kaldığında bu şekilde oluyor arkadaşlar. Hani buranın kenar ilmek çok kıvrılıyor. O yüzden iki ilmek bırakıyoruz. Bakın bu tarafta iki ilmek bıraktım. Bu tarafta tek ilmek kaldı. Bu şekilde oldu. Ben yirmi dokuz saydım ama demek ki eksik saymışım. Şimdi arka yüze geçtim arkadaşlar. Burayı, bu yüzü bu şekilde bitirdim. Arka yüzüme geçiyorum. Arka yüzde hiçbir şey yapmadan yine aynı şekilde ters örüyorum bütün ilmeklerimi. Tersten örüyorum. Gördüğünüz gibi bakın bu ilmekleri de yine tersten. Hiçbir sıkıntı olmuyor. O alttan aldığımız ilmek yine normal ilmek oluyor. Bakın bu şekilde tersten hepsini örüyorum. Sonuna kadar tersten örüyoruz. O zaman e, bonbonlar daha çok belirginleşiyor bunu geçtikten sonra. yirmi dokuz saymışım ama yirmi sekiz yapmışım. Neyse. Evet bakın bonbonlarımız belirginleşti. Gördüğünüz gibi. Şimdi yine e, arkadaşlar altı sıra e, önden üç, arkadan üç olacak şekilde altı sıra örüyorum. Tekrar geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi altı sıra daha yaptım. Şimdi bir de modelimizin şöyle, e, bu model çapraz bırakılmış bir model gördüğünüz gibi. Hani mesela bunun üstünde e, bir dahaki sırada çaprazına düşüyor model. E, onu anlatacağım şimdi size. Çaprazına düşmesi için de yani çok fazla bir, yani çok basit bir model aslında. Yani anlamanız e, zor olan bir model değil. Şimdi e, iki sıra iki tane bırakmıştık ya kenarda. Şu an iki, o ikiyi de ördüm. bir, iki, üç, dört ilmek örüyorum arkadaşlar kenardan. iki, dört ilmek. Ee, beşinci ilmeğimi dört defa söküyorum yine. üç, dört.
dört ilmek ördüm kenarlarda bu sefer. Alamadım. Şimdi yine bu dört ilmeği ördükten sonra yine aynı gidiyor arkadaşlar. Yine üç ilmek örüp iki, üç, dördüncüyü söküyoruz. Şöyle göstereyim size bir. Şimdi kenarda niye dört ilmek ördük? iki ilmek bırakmıştık ya arkadaşlar. iki ilmek bıraktığımızda bu bonbon oluştu. Bu bonbonun or-, tam ortasına gelsin bir dahaki, e, kesimimiz, hani aşağı doğru sökmemiz diye. Bu sefer dört ilmek bıraktık. Bakın gördüğünüz gibi bu bonbon da tam iki bonbonun arasına düşüyor bu şekilde. Şimdi yine bir, iki, üç tane örüyorum. Dördüncüyü dört defa söküyorum. Söktüm ve aşağıdaki ilmeğimden aldım. Bir dakika. Hı. Yine bir, iki, üç tane örüyorum. Dördüncüyü dört defa söküyorum. Tekrar üç tane örüyorum. üç, dördüncüyü dört defa söküyorum arkadaşlar. iki, üç, dört. Alttaki ilmekten alıyorum yine ilmeğimi. bir, iki, üç defa ördüm. Dördüncüyü dört defa söküyorum. dört. Ve yine aldım. Bu tarafta tabii ben, e, demin bir ilmek kaldığı için şu an üç ilmek kaldı sonumuzda. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi ben yine bir defa arkadan da geleyim de tam gözüksün. E, bu, e, modeli tek sayı başlamak en güzel, e, uygun düşüyor arkadaşlar. Bakın yirmi yedi olsa da olur, yirmi bir başlasanız da olur, yirmi beş başlasanız da düş, tam düşer. Yani yeleklerin hani kenardan arkadan başlarken bu şekilde tek başlamaya özen gösterirseniz model tam, e, oturuyor arkadaşlar. Hani sizin bir şey ayarlamanıza gerek kalmıyor. Tek sayıyla başladığınızda model kurulumu kolay oluyor. Şimdi arkadan düz geldim yine. Aa, ters geldim pardon. Ters örerek geldim. Gördüğünüz gibi bonbonlarım çapraz olarak oluştu. Bir dahaki sırada da ben şimdi burada bitireceğim artık videomu. Çünkü çok kolay bir model. Bir dahaki sırada da yine iki bırakıyoruz kenarda. dört defa söküyoruz. üç örüyoruz, dört söküyoruz. üç örüyoruz, dört tanesini söküp öyle örüyoruz yani. Bir de, yani bu sırayla bir dört kalacak kenarda, bir iki kalacak. Bir dört kalacak, bir iki kalacak arkadaşlar. Çok basit bir model. Umarım anlatabilmişimdir. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.